Bugün kuzenimle beraber o da video çekiyor arkadaşlar. Yeni aldığımız 4 tane ürün. İkisi Büşra için kız bilekliği. Sakızı ve sürpriz yumurta. Onun yumurtasını yedik ama içindeki oyuncağı bilmiyoruz arkadaşlar. 1,5 aldık. Bu da 1,5. Bunlar 2 ya da 3 lira olması lazım. Bilmiyoruz.
Arkadaşlar.
Biz 5 lira yok bunlar.
Hangisi arkadaşlar?
Bunlar 1,5 ne?
Bunlar mı? Bunlar 5 TL canım.
Evet evet. Biz ama yanımıza 5 lira aldık. 5 lira değil onlar, yok.
Bunları ben kaç almıştım ki?
Yok, onlar 1 lira, evet.
Yok, 2 liraya aldım ben.
Çünkü hesap, hayır bak 1, 2, 3, 4, birer buçuk, 5.
Evet arkadaşlar, ama çok kaliteli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen hızlanırsak biraz hadi.
Arkadaşlar kuzenimin lafını kesmedim. Yani iki tabletimizden de çekiyoruz.
Sözümü.
Anlayacağınız.
Hadi şunu açalım. Sen açsan.
Arkadaşlar ilk baş ikimiz ben açayım. Benim kanalım. Ya arkadaşlar ya.
Bakabilir miyim?
Böyle bir ürün çıktı.
Ondan bize çıktı.
Arkadaşlar açayım isterseniz.
Şunu da aç.
Dur canım, açınca bekle.
Bırak. Zaman aşımı yapmayalım. Büşra videoyu dondururuz.
Yani şunu açalım da ondan sonra.
Bırak sen.
Şöyle bakın arkadaşlar. Böyle bir ürün. Sonra ben taktıktan sonra evet.
Gösteririz.
Arkadaşlar şimdi bu sakızı.
Açalım ve tadım yapalım. Tadı nasılmış değil mi?
Arkadaşlar tadı güzelse size de önereceğiz.
İki katlı. Önereceğiz. Nereden aldık? Türkmenoğlu Marketi diye bir yer var. Oradan aldık. Güzel, kalın kalın gözüküyor.
Evet canım, sen istersen tadına bakmak istersen.
Kaç tane çıktı? 3, 4, 5, 6, 7,
Bunları ben çantama koyayım. Arkadaşlar içinden de çok çıkıyor.
8, 10 tane var arkadaşlar hepsinde.
Güzel mi canım sana?
Enfes. Öneriyorum size.
Arkadaşlar yani size öneriyoruz. Bir tane de ben alıyorum. O bile elimde kalsın.
9 tane kaldı.
Durun bakın. Arkadaşlar tadı harika. Yani size öneriyoruz.
Yok, 9 tane kalmadı. 7 mi 8 mi kaldı? 8, 8.
Hı hı. Arkadaşlar yani size öneriyoruz.
Evet.
Çünkü tadı çok güzel.
Evet. Şunları şey yapalım ya görüşelim. Sen de şey yap, dondurucu. Ha. Elektrikleri göstereyim gene.
Bir beyaz, biri siyah, kahverengi beyaz.
Hadi dondurup. Ya. Arkadaşlar son hali bu. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar
Büşra da açsın bir. İşte yedek tekeri arkadaşlar.
son hali bu.
Bu. Evet.
Canım arkadaşlar karanlık gözüküyor da.
Bir sürü de sakızımız var.
Ben şöyle bir beyaz yerde çekeyim. Son hali böyle.
Evet, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Öp ve like atmayı unutmayın.